Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Sabriye'nin İğne Oyaları ve Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, önceki videomda iğne oyasında çiçek modeli yapmıştık. Dağları olan. Bugün ise tığ ile bu iğne oyasını tığ ile nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben şöyle nasıl olacak diye denedim. Gayet güzel oldu. Tabii ki bu ütüsüz hali ya birlikte yapacağız. Yeşille yaptım yazmamın yeşilleri vardı içinde. Bunlardan böyle yeşilde dağ modeli yaptım. Üzerine e, çiçek kısımlarını tığ ile yaptım yine. Zürafamı iki zincirle çektim tığ ile. Şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız yeni çekmiş olduğum videolarımda anında haberdar olursunuz. Bir de beğenip like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Başlıyorum. İpliğimizi şöyle parmağımıza doladık. Zürafamızın üzerinden şöyle iki zincir ile şuradan beş tane ilerliyoruz. iki zincir. Önceki videolarımda e, tığ ile tığ battığımızı göstermiştim. Ben şöyle e, ilk modellerimiz var olan eski bobinlerden kullanıyorum. Bunlar vardı bende. Bunları değerlendirmek istedim ve gayet de güzel oluyor. Bunu yapınca hep birlikte göreceğiz inşallah. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane tığ battığımızı yapıyoruz. iki zincir çekerek geri dönüyoruz. bir, iki, bir, iki, iki, geri dönüyoruz sağdan sola. İlk baştaki tığ battığımıza geliyoruz. iki zincir çekiyoruz. Yanındakine iki zincir, yanındakine şu şekilde sol başa geldik. Sol baştan çeviriyorum yazmamı. İki zincir çekerek baştaki Tığ battıma geldim. Bunlar tabii ki zürafa da oluyor. Şöyle iki zincir geldim. Sona geldim. Soldan şöyle iki zincir, ilk başa battım. İki zincir yanındakine. Şöyle dağ modelimiz oluşuyor. İki zincir geri dönüyorum. İlk başa batıyorum. Sonra iki zincir yanındakine, tepede bir tane kalacak şekilde çeviriyorum. İki zincirle burayı tamamlıyorum. Şöyle dağımız olmuş oluyor. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirle iniyorum alt zürafamıza. İğne oyasında zürafa diyoruz. Tığ oyasında tığ battı diyoruz. Evet, böyle bir iki zincir, bir iki, evet bir iki üç tane oldu. Pardon, şuradan üç tane şey yapacağız. Şunu yapacağız. üç tane örneğimizi yapmak için zincir yapacağız. Şuradan alalım. bir bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on tane zincirimiz. Şu aradaki yuvarlağa batıyoruz. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on tane yine yanındaki boşluğa batıyoruz. Bakın şurada boşluğumuz var. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on zincir çekerek yine aynı yuvamıza battık. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz tane zincir çekerek alt dağımızın alttaki zincirine geldik. Buradan yine iki zincir ile beş tane ilerliyoruz. iki zincir, beş tane ilerliyoruz. iki zincir yanındakine beş tane olacak şekilde ilerliyoruz.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş oldu. Buradan şöyle bırakacağım. Dağ modelimizi gösterdik. Şimdi bunların üstüne şu çiçek modelimizi yapacağız. Şunu çakmakla buradan yakacağım. Örneğimi bitireyim. Sarı ipliğimi parmağıma doluyorum. Çiçeğini yapmak için iğneme, pardon tığıma tutturuyorum böyle. Zincir çekerek bağladım. Şuradan ilk zincir çektiğimiz dağımızın bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek iki ilmek aldık. Şöyle bir, iki, üç kere çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir arasından geçiyoruz. Şöyle bir pırpır yapıyoruz buraya. bir, iki zincir alıyoruz. Yine aynı zincir çekmiştik üç tane. Onun arasına bir, iki, üç tane çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ve arasına pırpır yapıyoruz. Şöyle bakın. bir, iki zin-, iki ilmek alıyoruz. Yine aynı boşluğa bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir arasından bu şekilde çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört tane olacak şekilde bir, şöyle yine aynı boşluğa bir, iki, üç. Buradan iğnemiz çıktı. bir, iki ilmek alarak şuradan sarıyoruz. iki, üç kere çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir araya batarak Yuvarlak bir pırpır oluşturuyoruz. bir iki ilmek alıyoruz. Yine aynı boşluğa bir iki üç kere çıkartıyoruz. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz zincirle aradaki boşluğa böyle bir iki üç dört tane pırpırlarımız olmuş oluyor. bir iki üç dört beş altı yedi zincirle aynı boşluğa iniyoruz. Şöyle düz gelecek şekilde zincirle iniyoruz. Yanındaki zincir çektiğimiz yanına geliyoruz. Şurada bir iki üç dört beş zincirle iki ilmek doluyoruz. Boşluğa bir iki üç kere çıkartıyoruz. bir şuradan bir iki üç dört beş altı yedi sekiz zincir arasına batıyoruz. Pırpır hazırlıyoruz. Bunları bu şekilde diğerlerini de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben burada tamamladım. Sarı çiçeğimi yaptım. Şimdi bunu buradan kesiyorum. Şöyle çektim ipliğimi, çakmağımla yakıyorum. Üfledim şöyle. Artık buradan çıkmaz. Diğer ucumu da yakalım. Şöyle keselim. Tamam. Evet, böyle bakın. Diğer kısmını da hemen soğuması için üflüyorum. Sıcak çünkü tutulmuyor. Ele yapışıyor. Evet arkadaşlar, şu kısmı yaptım. Şimdi şurada tepelerindeki pırpırlarını yapacağım. Ben beyaz ile yapacağım. Çünkü yazmamda beyaz olduğu için şöyle tığıma ipliğimi tutturdum. Evet, şuradan tepesinden Bir de çıkmasa iyi olurdu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı tepeye. Şu tepelerine bakın. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. üç tane pırpır yaptım. Şuradan kesiyorum. İpliğimi çıkardım ve yakıyorum. Evet. Buradan tutturduk. Şöyle soğuması için biraz bekletelim. Şunu da keselim. Ayarı çok açıkmış. Şöyle. Evet, şöyle bakın. Yanına şöyle pırpırlarımızı yapacağım. Ütülenmiş haliyle birlikte olacağız inşallah. Oyamı bitirdim. Bakın. Gayet de güzel oldu. Ütüledim. Ütülü hali. İsterseniz aralarını biraz daha açabilirsiniz. İşte bu tığ ile olan, bu da iğne ile olan gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim. Ben çok beğendim. Şöyle bakın arkadaşlar. Yorumlarda yorumlarınızı bildirirseniz çok sevinirim. Fikirlerinizi yazarsanız nasıl olduğu konusunda. Bir de şu eski bobinlerde gerçekten bayağı güzel oluyor. Bunları atmayın, değerlendirin arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Mesela elli numara yeni olan ipliklerden yapmış olsaydım. Şöyle göstereyim. Şunlardan mesela yeni havlu kenarı olan bobinlerden yapmış olsaydım, yeni modellerden bayağı kalın duracaktı. Bu ince olan ipliklerden gayet güzel durdu. Bir de şu ipliklerimizin karışmaması için şu böyle açılıyor mesela. Bunları ben bir fikir buldum. Şöyle bıçağım ile kenardan bir kesik atıyorum arkadaşlar. Şuradan Bir kesik atıyorum. Şuraya ipliğimi sardıktan sonra şu arasına sıkıştırıyorum. Buradan artık hiçbir şey olmuyor. Çıkmıyor, karışmıyor. İpliklerle böyle birleştirdiğimiz zaman hiçbir açılma olmuyor. Bu da bir fikir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız hala abone olmanızı isterim. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.